Türk İş'e göre açlık sınırı 7.786 liraya, yoksulluk sınırı ise 25.364 liraya yükseldi. Biz de Çorum'da sokağa çıktık, vatandaşlara bu konuda neler düşündüklerini sorduk.
Daha çok daha beter durumdayız. Yani şu anda öyle orta kesim, orta sınıf öyle bir durum yok. Tamamen komple bir alt var bir de üst var. Şimdi eskide mesela bir emekli en azından markete gidebiliyordu. Bir koli yumurta alabiliyordu. Bir şey, bir yumurta, koli yumurta kaç lira olmuş? Bir koli yumurta 80 lira olmuş. Hangi asgari ücretten bahsediyorlar? Hangi ortalamadan bahsediyorlar? İnsanların alım gücü sıfırlamış. Bu tamamen bitmiş yani. Bu kadar basit. Ekonomik diye bir şey kalmamış bu ülkede. Maalesef.
Türk İş'e göre açlık sınırı 7.786 lira olarak ölçülmüş. Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi neyse kamera izleniyor. Allah yardımcımız olsun. Başka bir şey demiyorum.
Bu kadar mı?
Ben ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim. Bakarsın akşama tutuklama gelir.
Emekliyim ben, 3,5 lira alıyorum. Allah'tan reva mı? Kendin 150 milyar maaş al, adama 3,5 lira ver. Hangi din kabul ediyor, hangi şey kabul ediyor? Söylen bize de biz de kabul edelim.
Vallahi zam etseler çok iyi olur. Zaten dediğin gibi emekli ne alıyor ki? Kurban oldum, emekli aç. Karnı aç emeklinin. Emekliye zam etseler daha çok iyi olur yani.
Hep millet uyudular, milleti. Şimdi emekliye şunu verecek, emekliye verecek ortalığı düşür. Bundan sonra emekliye ver. Bana veriyor, ertesi gün alıyor geri.
Çok zam ya, çok ortam.
Hadi ne yaparsan yap.
Geçim zor yani.
Millet hep aç geziyor, tövbeler olsun böyle bak. Çocuğunu alıp da bir şey götüremiyor. Çocuk para isteyecek de gizleniyor. Yok ki veresin.
Ortam başını almış gidiyor. Ortam çok pahalı. Bir şeye yetişemiyor ki.
Tüpler çıkmış şuna.
Kurban oldum. 100 kağıda götürüyorum.
Elektrik çıkmış şuna.
10 kağıt kadar değeri yok Türk parasının.
Mehmet'in patates soğanı kilosu 10 lirada 15 lirada aşağı yok. De, millet ne yapsın?
Ne yapın? Çözüm ne?
Çözüm vallahi bilmiyorum.
Çözüm ölmek, başka bir şey yok hiç. Vallahi bu çözümün.
Çözüm eğer görüyorlarsa oyunu iyi kullanmak.
Her şey elimizde de biz bilmiyor. Ha o da babamın oğlu der belki de bir sene buna verirsem gelecek sene de ötene vermeye bir deneyeceğim. Her sene bana verirsen ben şeytanlaşıyorum, ne yapacağım, her şeyi yaparım. Haklı mıyım? Bizde de o yok işte, adam ben şu partiyim lan partinin hepsi Türk. Ha bu onuna veririm, o işime gelmedi ötene veririm, öte işime gelmedi ötene veririm, işte bu. Birinde biri iyi çıkacak bu işin. Burası yok, burası yok işte, kir yok işte, onlar da kazayı çakıyor millet. Ne yapacağım? Haydi size iyi günler.
Mutfağı konuşacağız.
Vallahi mutfaklar yanıyor yanıyor.
Tencere kaynıyor mu?
<laughs> Kaynamıyor.
Pahalılık var.
Bunu önlesinler yeter. Pahalılığı önlesinler. Yoksa maaş yeter.
Ben 3,5 kağıt alıyorum.
Yani ben de 5500 lira alıyorum. Bayağı açlık sınırının altında yaşıyoruz bu durumda. Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi ne düşüneceğimi bilmiyorum. Gayrı ne verirseler. Zam var diyorlar ama bilmiyorum. Zaten zor güdek geçiniyor. 3000, 3500 kağıdından geçinmek zor. Ebeyle idare ediyor işte. Çalışamayınca ne yapacağım, 3500 kağıdından idare ediyor.
Peki nasıl çözülür Türkiye'de bu durumlar?
Bilemem ki. Devlet bir şeyler düşünürse öyle olur, başka bir çaresi yok.
Vallahi bu iktidarın değişmesi gerekir diyorum ben. Bu kadar bir değişime ihtiyaç var. Tamam mı?
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Simit fiyatlarına bakalım. 5 liradan simit alıyorsunuz. Günde 2 simit yese bir insan fiyat ortada.
Ne olacak bu ekonomik kriz?
Herkes layıkını bulur. Değil mi? Biz layıkımıza yönetiliyoruz. Şöyle kameraya da dönelim mi?
Biz alıyoruz 5700 lira maaş. Anca geçiniyoruz işte. Yine de şükür, ne diyelim. Vatan sağ olsun, devlet sağ olsun.
Asgari ücret geçersiz. Bir ev kirası 2000, 2500 lira. Peki buna bin de gaz gelir. 3500 lira. Elektrik, su 5000 lira. Ne yersek yiyelim artık. Yukarıdakiler 30 bin 40 bin lira maaş alıyorlar. Birileri gelip de halkın içine girse ya, kamerayı alıp da bütün Avrupa ülkelerinde olduğu gibi. Niye girmiyorlar? Yukarıdan bar bar bağırıyor, birbirlerini yiyorlar. Hepsi bu kadar. En aşağı 7-8 bin lira net olması lazım. Herkesin insan yaşam hakkı var.
Ama 7000 lira bile şu an açlık sınırı yani.
Ya. Tabii ki. En aşağı 7-8 bin lira olması lazım. Bugün 2500 lira ev kirası veriyorsun. En aşağı 1000-1200 lira gaz parası geliyor. Elektrik, su var. Nerede bu 5500 lira? Ne yiyeceğim ben? İki yavru. Ortalama 4 kişi diyelim. Avrupa ülkelerinde bir kişinin aylık yiyeceği gıda parayı onu hesap ediyorlar. Yetmeyenin sosyal daire ilave ediyor. Ben ülkemi çok seviyorum. 63 senedir yurt dışındayım. Egoist değilim, kendimi düşünmem. Ama bu ülke hep bizim. Yukarıdakilerine sesleniyorum. Birbirlerini yemesinler. Hepimiz bu ülkenin insanıyız. Lütfen halkın içine girin. Mecliste oturup da dört dörtlük hayatınız var.
Senden bu vatandaşın ne farkı var bir insan olarak? Saygılar.
Teşekkür ederiz.
Ülkemi çok seviyorum.
Türk İş'e göre açlık sınırı 7786 lira olarak ölçülmüş.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz?
Neler düşünüyorum? Daha fazladır belki.
Nasıl? Bu pahalılığın çözümü ne olmalı?
Şey, pahalı.
Başbakanın değişmesi lazım.
Ha?
Efendim?
Başbakanın değişmesi lazım.
Demek ki asgari ücret açlık sınırını geçmeli. Öyle düşünüyorum. Öyle bir beklentisi var vatandaşın. Ben emekliyim. Emeklilere de yardımcı olmaları lazım diye bekliyoruz.
Nasıl bu ekonomik durumumuz? Yani insanlar alım gücünü bayağı kaybetti.
Kaybetti tabii. Yani sokağa yansıyanla açıklanan arasında fark var. Öyle söyleyeyim. Onu telafi edilmesi lazım. Nasıl yaparlar? O artık siyasetin işi, hükümetin işi. Öyle diyelim.
Şu ekonomik durumda gayet yerinde bir hani tespit ama bence dahası da var. Yani insanların alım gücünün düşmesi, ekonominin sürekli dalgalı bir seyir izlemesi, işte paranın değerinin düşük olması, işte yurt dışı cari açık, ithalat, ihracat dengesizliği.
Yani bu rakam asgari ücretin bile üstünde, farkındaysanız.
Tabii yani buna hükümet gerekli şeyleri yapacaktır. Yani 2023 seçimleri arefesinde vatandaşı rahatlatacak ekonomik politikalar geliştirecektir. İnşallah vatandaş olarak yani genel manada Türkiye'de orta kesim olarak ve asgari ücretli ve dar kesimleri de kapsayıcı, kaliteli bir ekonomik modelle insanların hayat ve refah gücü yükseltilir diye umuyoruz.
Biraz zor ama geçinmeye çalışıyoruz. Mesela şu an ev bulmam lazım. Otelde kalıyorum. Dün geldim ben. Ev bulmam lazım. Ekonomiden dolayı ev bulamıyoruz mesela. Evlerin fiyatları uçmuş. 4000-4500 TL civarları. O yüzden hala aramaktayız. Biraz ekonomi düzelmesi lazım bence.
Şimdi çok genel düşünen bir adamım. İşçi emeklisiyim. Dolayısıyla bu tespit edilen asgari ücret en azı söylemiş Türk İş'i. Tahmin ediyorum daha fazla söylemeli. Fakat ben biraz da çok genel düşünen bir adamım. Devletin durumlarını da düşünen bir adamım. İşçilerin çok sıkıntıda olduğunu, memurların çok sıkıntıda olduğunu, gerçekten dar gelirlilik sınırının çok genişlediğini görüyorum. Ama Türk İş olsun, DİSK olsun bunların da yaptığı mücadeleyi sonuna kadar destekliyorum. Ama verilen rakamlar üzerinde yorum yapamayacağım. Yani devlet de haklı, işçiler ve sendikalar da tamamen haklı. O yüzden hiçbir tarafa bir olumsuz söz söyleyemeyeceğim.